Hepinize merhaba. Bugün yirmi bir Kasım. Bugün de farklı internet sitesi ve gazetelerden seçtiğimiz haber ve köşe yazılarını analiz ettiğimiz bir yayınla karşınızdayız.
Merhabalar.
Bugün masamızda e, gerçekten çok ilginç bir tablo var. Yani Türkiye siyasetini kelimenin tam anlamıyla allak bullak eden, birbiriyle çelişkili görünen bir dizi gelişme.
Kesinlikle birbiriyle çelişkili. Hani bir anda on yıllardır süren bir sorunun çözümü için tarihi adımlar atılıyor, bir barış ihtimali konuşuluyor.
Evet, umut verici bir hava var sanki. Ama hemen diğer tarafa bakıyoruz. Siyasi tansiyon zirve yapmış, muhalefet üzerindeki baskı artıyor hatta. Hatta iktidarın kendi içinde bile ciddi çatlaklar olduğu yazılıyor.
İşte bütün mesele de bu zaten. Bu iki zıt durum aynı anda nasıl var olabiliyor?
Kılır kılmak. Karşımızda her detayı düşünülmüş bir siyasi satranç oyunu mu var?
Yoksa e, devlet içinde farklı odakların birbiriyle savaştığı bir kaos hali mi söz konusu?
Gelin bu sorunun cevabını elimizdeki kaynaklarla birlikte arayalım.
Başlayalım.
Her şeyi başlatan, gündemin tam ortasına düşen o açıklamayla başlayalım istersen. M H P lideri Devlet Bahçeli'nin kimsenin beklemediği bir anda çıkıp,
Gerçekten kimse beklemiyordu.
Meclis Komisyonu'nun İmralı'ya yani Abdullah Öcalan'la görüşmeye gitmesi gerektiğini söylemesi, hatta daha da ileri gitti.
Kimse gitmezse yanıma üç arkadaşımı alır, kendi imkanlarımla ben giderim dedi. Yani bu siyasetin bütün fabrika ayarlarını bozdu resmen.
Kesinlikle.
Sadece ayarları bozmakla da kalmadı, denklemi yeniden kurdu. Bu hamlenin ne kadar sarsıcı olduğunu anlamak için hafızamızı biraz tazelemek lazım.
Evet.
Ahmet Taşgetiren gibi deneyimli yazarlar da bunu hatırlatıyor. Bu sözleri söyleyen Devlet Bahçeli, hani bir zamanlar Öcalan'ın idamı için meclis kürsüsünden urgan fırlatan siyasetçiydi.
Doğru, evet.
Aynı liderin bugün çıkıp ben giderim demesi, sürecin ne kadar e, sıra dışı ve çok katmanlı olduğunu gösteriyor. Bu çıkış, sürecin tıkandığı düşünülen bir noktada kilit açıcı bir rol oynadı diyebiliriz.
Peki diğer partiler bu beklenmedik pasa nasıl tepki verdi? Çünkü Bahçeli adeta herkese bir pozisyon alma zorunluluğu getirdi.
Aynen öyle. Herkes gardını yeniden almak zorunda kaldı. Şimdi iktidar kanadına, yani AK Parti'ye baktığımızda sürece genel olarak olumlu yaklaştıklarını ama bir o kadar da temkinli olduklarını görüyoruz.
Nasıl bir temkin bu?
Şöyle, Cumhurbaşkanı Erdoğan, Bahçeli'nin sözlerini ufuk açıcı ve yol gösterici bulduğunu söyledi.
Bu olumlu bir sinyal. Ama iş somut adıma gelince net bir taahhütte bulunmadı.
Ne dedi peki?
Komisyon en doğru kararı verecektir diyerek topu meclise attı. Bu, bir yandan süreci destekliyor gibi görünürken, bir yandan da olası bir başarısızlığın siyasi sorumluluğunu tek başına üstlenmek istemediğini gösteren eee, klasik bir taktik.
Anladım. Yani bir nevi biz yeşil ışık yaktık ama son karar meclisin diyerek kendilerine siyasi bir manevra alanı yaratıyorlar. Peki ya ana muhalefet? C H P bu karmaşık denklemde nerede duruyor?
C H P tam bir kararsızlık içinde. Hatta kendi içlerinde de farklı sesler yükseliyor.
Öyle mi?
Tabii, Genel Başkan Özgür Özel, topun taca atılmasına tepkili. Sorumluluğun tamamen iktidar tarafından alınması gerektiğini vurguluyor. Hatta Tayyip Bey'in böyle konforlu siyaset alanı bitti diyor.
Yani C H P aslında şunu mu söylüyor? Madem bu süreci siz yönetiyorsunuz, o zaman riskini de siz alın, bizi bu işe alet etmeyin.
Tam olarak bu. DEM Parti içinse durum çok daha net. Onlar bu ziyareti barışın kapısının eşiğinden geçme şansı olarak görüyorlar ve tarihi bir fırsatın kaçırılmaması gerektiğini savunuyorlar.
Bu noktada M H P içinde bir isim daha var öne çıkan. Genel Başkan Yardımcısı Fetih Yıldız neredeyse her gün bir açıklama yapıyor ve partisinin bu konudaki kararlılığını sürekli tekrarlıyor. Yani bu sadece Bahçeli'nin kişisel bir çıkışı değil gibi.
Çok doğru bir tespit. Fetih Yıldız bu sürecin adeta sözcüsü konumuna geldi. Mehmet Ocaktan gibi yazarlar bu durumu şöyle yorumluyor. Bahçeli, iktidar üzerindeki siyasi kredisini ve gücünü kullanarak süreci hızlandırmaya çalışıyor.
Yani bir nevi siyasi bir alacağını tahsil ediyor.
Aynen öyle. M H P liderinin ak Parti iktidarından birikmiş siyasi alacakları olduğunu ve bu hamleyle aslında o alacakları tahsil etmeye başladığını öne sürüyorlar. Zaten Fethi Yıldız'ın Cuma günü oy birliğiyle karar alınacağını düşünüyorum gibi kendinden emin ifadeleri de M H P'nin bu işin peşini kolay kolay bırakmayacağının en net göstergesi.
Evet. İmralı'ya gidilip gidilmeyeceği tartışılırken doğal olarak gözler bir başka adrese, Edirne cezaevine, yani Selahattin Demirtaş'a çevriliyor.
Evet, kaçınılmaz olarak.
Kürt siyasetinin bu iki kilit figürünün rolleri sürekli karşılaştırılıyor ve M H P'den bir şaşırtıcı hamle daha geliyor. Az önce bahsettiğimiz Fetih Yıldız bu sefer de A İ M yani Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararının uygulanması gerektiğini söyleyerek Demirtaş'ın tahliyesini savunuyor.
Bu gerçekten M H P gibi bir partiden gelince insan gerçekten şaşırıyor. Bu son dönemin en dikkat çekici siyasi olaylarından biri. Taha Akyol gibi hukukçu kökenli yazarlar bu çıkışı hukukun evrensel ilkelerinin parti kimliğinin üzerinde tutulması olarak görüp çok değerli buluyor.
Ama madalyonun bir de siyasi yüzü var.
Nedir o?
Tam da bu noktada kiminle görüşülmeli sorusu gündeme geliyor ve partilerin tabanları arasında ilginç bir ayrışma görüyoruz.
Nasıl bir ayrışma?
Ertuğrul Özkök'ün köşesinde paylaştığı bir anket var. Bu araştırmaya göre AK Parti ve M H P seçmeni çözüm sürecinde muhatap olarak daha çok Öcalan'ı işaret ediyor, C H P ve DEM Parti seçmeni ise Demirtaş'ı ön plana çıkarıyor.
Bu çok ilginç bir veri. Yani iktidar bloku Öcalan'ı, muhalefet bloku ise Demirtaş'ı muhatap olarak görüyor. Bu siyasi stratejileri de doğrudan etkiliyor olmalı.
Kesinlikle. İşte tam bu noktada S. Murat Paker'in psikanalitik bir çerçeveden yaptığı analiz devreye giriyor ve bu tabloyu anlamamızı sağlıyor.
Ne diyor Paker?
Paker diyor ki, iki tür barış vardır. Negatif barış ve pozitif barış.
Arasındaki fark ne?
Negatif barış sadece silahların susması, yani çatışmasızlık hali. Öcalan, örgüt üzerindeki o kült karizmatik liderliğiyle bunu sağlayabilecek, yani silahları susturabilecek belki de tek isim.
Tamam. Peki ya pozitif barış?
İşte pozitif barış, yani demokratikleşme, eşit yurttaşlık, toplumsal adalet gibi unsurları içeren gerçek bir normalleşme için. Bunun için farklı bir liderlik profiline ihtiyaç var.
Nasıl bir profil?
Farklı kesimlere hitap edebilen, toplumu dönüştürebilen, hani Nelson Mandela gibi bir figüre. Paker'e göre Demirtaş'ın temsil ettiği potansiyel de tam olarak bu.
O zaman bu iki bilgiyi bir araya getirdiğimizde ne görüyoruz? Paker'in teorik çerçevesiyle anketteki rakamları yan yana koyunca sanki iktidarın stratejisi ortaya çıkıyor.
Evet, ne görünüyor?
Kendi tabanını ve milliyetçi kesimi tatmin etmek için Öcalan'la negatif barışı, yani çatışmasızlığı hedefliyorlar. Ama muhalefetin umut bağladığı ve demokratikleşmeyi temsil eden pozitif barış figürü Demirtaş'ı denklem dışı bırakmaya çalışıyorlar. Birini diğeri olmadan elde etme oyunu gibi.
Mükemmel bir sentez. Strateji tam olarak bu olabilir. Zaten Selahattin Demirtaş da bu oyunun farkında olacak ki tartışmalara doğrudan müdahale etti.
Ne yaptı?
Önce Bülent Arınç üzerinden ortaya atılan o siyaseti bırakacak Erdoğan ile görüşmek istiyor iddialarını çok sert bir dille yalanladı. Ardından da bir yazı kaleme aldı.
O yazıda ne diyordu?
Öcalan'ın başlattığı barış sürecinin tamamen arkasında olduğunu ve aralarında bir rekabet olmadığını net bir şekilde vurguladı. Ruşen Çakır'ın da belirttiği gibi bu, muhalefet içindeki Demirtaş-Öcalan'a alternatif mi tartışmalarını bitiren bir hamleydi.
Siyasetin başka alanlarında tam tersi bir hava esiyor.
Evet, çelişki burada başlıyor zaten.
Mesela Financial Times gibi önemli bir uluslararası yayın, tutuklu bulunan Ekrem İmamoğlu'nu tüm bu koşullara rağmen Erdoğan karşısındaki en avantajlı muhalefet figürü olarak tanımlıyor. Ve davasını Türkiye demokrasi için bir test olarak görüyor. İşte bu da çelişkinin diğer yüzü.
İşte programın başında sorduğun o temel soruya geliyoruz. Bu bir plan mı yoksa kaos mu?
Bir yandan normalleşme adımları atılırken, diğer yanda siyasetin sertleşmesi bu soruyu sorduruyor. Ve yine sahneye kim çıkıyor dersin?
Kim?
Devlet Bahçeli. Le İmamoğlu davasının T R T'den canlı yayınlanması gerektiğini söyleyerek bir kez daha herkesi şaşırtıyor.
Bu gerçekten akıl almaz bir hamle. En büyük siyasi rakiplerinden birinin davasının canlı yayınlanmasını istemek, bu bir şeffaflık çağrısı mı yoksa kendi hükümet ortağına karşı bir güç gösterisi mi? Bir hodri meydan demek gibi mi?
Analistler de tam olarak bunu tartışıyor. Yüzeysel bakınca bir şeffaflık çağrısı gibi duruyor. Ama daha derine inince bunun aslında kendi hükümet ortaklarına yönelik bu davayı siyasi bir şova dönüştürürseniz sonuçlarına katlanırsınız mesajı içeren çok katmanlı bir güç hamlesi olduğu yorumları yapılıyor.
Yani iktidar içinde de sular durulmuyor.
Hiç durulmuyor. İktidar blokunun kendi içinde de suların durulmadığını gösteren başka işaretler de var. Mesela Tolga Şardan, ki kendisi emniyet ve İçişleri bürokrasisindeki derin kaynaklarıyla bilinir, bir yazı kaleme aldı.
Evet.
İçişleri Bakanı'nın Yerlikaya ile Bakan Yardımcısı Bülent Turan arasında iplerin tamamen koptuğunu iddia ediyor. Hatta Turan'ın bakanlığın bütçe görüşmelerine katılmamasını bu kopuşun en somut kanıtı olarak sunuyor.
Bu ciddi bir iddia.
Bu sıradan bir anlaşmazlık değil, Cumhurbaşkanı Erdoğan'a kadar yansıyan bir güç mücadelesi bu.
İşte tam bu noktada Birikim dergisindeki analizinde Murat Özbank'ın sorduğu o kritik soruya geliyoruz. Türkiye'de aynı anda iki farklı süreç mi işliyor?
Evet, o kilit soru.
Bir yanda muhalefete, özellikle İmamoğlu'na yönelik fiili bir olağanüstü hal uygulaması, diğer yanda Kürt sorununun çözümü için bir normalleşme adımı. Bu iki zıt durum nasıl bir arada var olabiliyor?
Özbank'ın sorusu tam olarak bu tablonun kalbine dokunuyor. Bu birbiriyle çelişen durumlar, iktidarın yekpare ve sinsi bir planının parçası mı? Yani karşımızda iyi polis, kötü polis oynayan tek bir akıl mı var?
Veya
Veya gerçekten de devlet içinde farklı önceliklere sahip güç odaklarının, farklı gündemlerin birbiriyle çatışmasını yansıtan yarılmış bir bilinç hali mi söz konusu? Bu soruya vereceğimiz cevap aslında Türkiye'nin nereye gittiğini anlamak için anahtar niteliğinde.
bu yarılmış bilinç teorisi sadece soyut bir siyasi analiz değil sanki. Ülkenin fiziki coğrafyasında, özellikle İstanbul'da da kendini gösteriyor gibi. Gündemi biraz daha genişlettiğimizde İstanbul'un geleceğini ilgilendiren devasa projelerde de benzer bir çatışma görüyoruz.
Kesinlikle. Bu teorinin betona, demire bürünmüş halini İstanbul'un kuzeyinde görebiliriz. B B C Türkçe'nin çok kapsamlı bir araştırması var bu konuda.
Ne ile ilgili?
Kanal İstanbul güzergahındaki Yenişehir Rezerv alanında TOKİ ve Emlak Konut eliyle yürütülen on binlerce konutluk inşaatları mercek altına almışlar.
Bölge adeta dev bir şantiyeye dönmüş durumda. Ve burada da iki farklı devlet aklı birbiriyle savaşıyor.
Nasıl bir savaş bu? Taraflar kimler ve ne söylüyorlar?
Bir tarafta merkezi hükümet var. Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı. Bu projelerin sosyal konut olduğunu, deprem riski altındaki dar gelirliler için yapıldığını ve Kanal İstanbul'la hiçbir ilgisi olmadığını savunuyor.
Peki diğer tarafta kim var?
Diğer tarafta ise İstanbul Büyükşehir Belediyesi var ve onlara destek veren uzmanlar var. Onlar ise tam tersini iddia ediyor. Bu inşaatların İstanbul'un en önemli içme suyu kaynaklarından biri olan Sazlıdere Barajı'nı geri dönülmez bir şekilde yok ettiğini.
Ciddi bir iddia bu.
Hı hı. Projenin tamamen rant odaklı ve hukuka aykırı olduğunu söylüyorlar. Hatta İ B B raporları bu projelerin bölgeye en az iki milyonluk yeni bir nüfus getireceğini ve İstanbul'un ekolojik dengesini altüst edeceğini belirtiyor.
İşin en çarpıcı yanı devletin kendi kurumlarının da karşı karşıya gelmesi sanırım.
Evet, en dramatik olan o. İ B B'ye bağlı İSKİ yani İstanbul Su ve Kanalizasyon İdaresi bu inşaatları kaçak yapı olarak nitelendiriyor ve bölgeye su vermeyi reddediyor.
Peki hükümet ne yapıyor?
Buna karşılık merkezi hükümet bir cumhurbaşkanlığı kararıyla Sazlıdere Barajı'nın içme suyu vasfını kağıt üzerinde sıfırlıyor. Yani bir devlet kurumu burası su havzası, çivi çakılamaz derken diğer bir devlet organı artık orası su havzası değil diye kararname çıkarıyor.
İnanılmaz.
Bu tam olarak o bahsettiğimiz yarılmış bilinç halinin en somut, en gözle görülür örneği. Dava şu an mahkemelerde ve hukuki süreçte devam ediyor.
Bütün bu kaynakları, bu analizleri bir araya getirdiğimizde o en baştaki sorumuza geri dönelim. Türkiye tarihi bir kavşakta duruyor. Bir yanda barış umudu, diğer yanda siyasi gerilim, iktidar içi çatlaklar ve devasa rant projeleri. Bu bir plan mı, kaos mu? Ne dersin?
Analizlerden çıkan ortak sonuç şu ki, bu ikisi de olabilir ya da ikisinin bir karışımı. Temel gerilim, pragmatik nedenlerle çatışmayı bitirmeyi amaçlayan bir negatif barış arayışıyla,
Yani sadece silahların susması.
aynen, ile gerçek bir demokratikleşme adımlarının atılmaması arasındaki derin makastan kaynaklanıyor. Silahlar susabilir, bu mümkün ama bu durum daha adil, daha özgür bir topluma evrilecek mi? İşte orası tamamen meçhul.
Bu da bizi son bir soruya getiriyor sanırım.
Evet, sana ve bizi dinleyenlere üzerinde düşünmeleri için bırakacağımız son bir soruya.
Nedir o soru?
Yaşananlar bize gösteriyor ki, Türkiye'nin geleceği için en kritik soru belki de barış gelip gelmeyeceği değil, nasıl bir barışın geleceği.
Nasıl yani?
Bu, Otoriter bir sistem içinde siyasi çıkarlar gereği sağlanmış pragmatik bir ateşkes mi olacak, yoksa tüm bu zorluklara, çelişkilere rağmen şu an çok uzak bir ihtimal gibi görünse de gerçek anlamda demokratik bir normalleşmenin kapısını aralayabilecek bir süreç mi yaşanacak? Cevap, hangi siyasi iradenin ve ne tür bir liderliğin bu karmaşık sürece yön vereceğine bağlı gibi görünüyor.
Umarız bu kısa analiz size yararlı olmuştur. Yayınımızın sonunda sizlerden ricalarımız olacak. İlki, dinlediğiniz Yeni Arayış, Patreon ve YouTube kanalını takip edip paylaşmanız. İkincisi, her gün farklı alanlarda yazıların yer aldığı yeni arayış nokta com sitesini ziyaret etmeniz ve son olarak da bu yayınların devamı için Patreon'dan açtığımız Yeni Arayış hesabından bizleri desteklemenizdir.